Sayın Başkan, takımlar tarihi bonservis bedelleri ödeyerek oyuncu alıyorlar. Hatta bu durumla ilgili sosyal medyada da kulüpler petrol mü buldu?
Takımlar değil, bir takım.
Ya bu seneki bonservisler genel anlamda bütün
Biraz daha arttığı için başkanım.
Evet, yani geçen senelere oranla biraz daha yükseldiği için.
takımlar adına biraz daha yükseldi sanki. Hani Beşiktaş'ın da mesela
Türkiye'den bir takım helal olsun ilk 5'e 6'ya giriyorsa Avrupa'daki bonservis harcamasıyla o bir takım. İki takım değil.
Tabii genel anlamda da fiyatlar yükseldi. Yani siz de söylediniz. Mesela biz oyuncuya gidiyoruz, 20 milyon euro isteniyor.
Söyleyeyim. Niye onu da söyleyelim. UEFA müthiş bir iş modeli yürütüyor. Bu dönem, bu 3 yıllık dönemde rakamlar 4 küsur milyarlara geldi. Bu paraları dağıttığı zaman mal sahipleri, kulüp sahipleri temettü almıyorlar. Taraftarlar ucuz bilet almıyor, ucuz forma almıyor. Bütün paralar futbolculara ve menajerlere gidiyor. Yani 5, 7, 8'den açılan kapılar 20, 22, 25'ten açılmaya başlandı. Yani geçmişe dönük, yani adaylara da söylüyorum. Geçmişe dönük modelden çok farklı bugünkü model. Onlar da döneminde yöneticilik yapmışlardı biliyorsunuz. O zaman 300-500'ün hesabı yapılıyordu. Bugün geldiğimiz noktada çok farklı. Çok şükür ki gelirlerimiz de çok çok farklı. Buyurun, ben sizin sözünüzü kestim.
Şöyle sosyal medyada da aslında hiç sorun değil.
Özür dilerim.
Kulüpler petrol mü buldu tarzı yorumlar oluyor.
Çok doğru yorumlar.
Hatta siz de 2 yıl önce Türk futbolunda deniz bitti, tünelin ucunda mum ışığı bile yok demiştiniz. Hal böyleyken ne oldu da bu sene bu denli yüksek bedelli transferler yapılıyor?
Şimdi ben kendi kulübüm için konuşabilirim. Ama öncelikle burada Cumhurbaşkanımıza ve devletimize teşekkür etmek lazım. İki konuda teşekkür etmek lazım. Bir tanesi Bankalar Birliği'nin imkanı yaratılması. İyi ki Fenerbahçe dik durdu, 5 değil 9 seneye alındı. Çünkü 5 senelik şey şimdiden çoktan çökmüştü. Yani 3 sene, 2 sene evvel çökmüştü model. O bize bir disiplin getirdi, mali disiplin. Çarçur etmeyi engelledi. Harcama limitleri getirildi federasyondan, UEFA'nın telkinleriyle. Demin anlattığım kaynaklar arttı, transferden gelirler arttı, bir yere koyalım. İkinci devlete teşekkür etmemiz gereken konu da kulüplerimizin ihtiyaçları doğrultusunda gayrimenkuller konusunda bürokratik süreçler, imar izinlerine o konuda yardımcı oldular. Şimdi bundan sonraki 10 sene artık bu disiplini sağlayıp tekrar aynı günlere dönmemek. Yani ayağımızı yorganımıza kadar göre uzatmamız gerekiyor. Bir de tabii her kulübe eşit şartlarda yaklaşılması hem federasyonun hem ilgili bakanlıkların hem siyasetçilerin bence çok çok önemli Türk futbolunun geleceği açısından.